Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla daha karşınızdayım. İki adet soru çözeceğiz. Eksi 1 1 kapalı aralığından eksi 1 1 açık aralığına sürekli örten bir dönüşümün olmadığını gösterin diyor. Bunu yapabilmek için aksini kabul edelim. F sürekli olsun. Sürekli olsun ve şunu yapsın. Buradaki f eksi 1 1'i getirsin. Eksi 1 1'e götürsün. Yani şunu demek istiyoruz. Eksi 1 1 dediğimiz kümeyi burada şu görüntüye getirsin. Şimdi şunu biliyordum. FK K kompakt ise neydi? Kompaktı değil mi? K kompakt ise FK da kompakt oluyordu. Buradan FK kompakttı. Şimdi benim buradaki eksi 1 1 aralığım kompakt. O zaman şu görüntüsü olan eksi 1 1 kompakttır çelişkisi geliyor. Şimdi bura açık, kapalı olmadığı için kompakt olamıyor. Kompakt çelişkisi gelir. O zaman F yok. Böyle bir f fonksiyonu bulamıyoruz. O zaman öyle bir dönüşüm yok diyeceğiz kısaca. Şimdi diğer sorumuz şunu diyor. F ve G Rn'den Rm'e sürekli fonksiyonlar olsun. A kümemiz x eleman Rn'lerden oluşmak üzere fx eşittir gx kümesinin kapalı olduğunu göstermemizi istiyor. Şimdi şöyle yapsak, bir hx fonksiyonu tanımlasak hx fonksiyonumuz şöyle olsun. Fx eşittir gx şeklinde. Bizim A dediğimiz küme aslında h üzeri eksi 1 0 mıdır? Yani şunu demek istiyorum. Buradaki hx 0'a eşitken bizim fx'imiz, yani fx eksi gx'imizin yine 0'a eşit olması gerekir. Buradan fx eşittir gx gibi geliyor. Gerçekten de bize aynı kümeyi veriyor. Bunlar birbirleriyle denk şeyler. Şimdi şunu biliyorum. F ve G sürekli. O zaman bunların farkı olan h da sürekli. H da sürekli olur. Çünkü toplamı, farkı, çarpımı bunların hepsi sürekli oluyor. O zaman şunu da söyleyebiliriz. Sürekli bir fonksiyon kapalı kümeleri kapalı kümelere götürüyor. Ön görüntü açısından açık kümeleri de açığa götürüyor. Şimdi sıfır tek nokta kümesi kapalı. O zaman h üzeri eksi 1 0 dediğimiz noktada kapalı olmalı gerekiyor. Çünkü h sürekli olduğundan dolayı o zaman a dediğimiz küme de buna denk. Bu yüzden bu ikisi kapalı şekilde elde ediliyor. Burası da kapalı olacak.